Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabir kitabımızın ikinci cildinin dokuzuncu dersiyle beraberiz. Bu ünitemizde sizlerle birlikte el-mehce'u. Mehce' ne demekti arkadaşlar? Öğrencilerin iskan ettiği o binalara mehce' deniyordu. Türkiye'de bunun karşılığı yurt anlamına geliyor. Bu konuyla ilgili terimler nelerdir? Kelimeler nelerdir? Kendimizi daha iyi bir şekilde tabir edebilmemiz için konulan kolay bir ünite. Hiç vakit kaybetmeden sizlerle birlikte dersimize başlayalım. Et-temrinatu vel münakaşa. Şimdi soru cevap kısmına başlıyoruz. Bir de ecib cevapla, anil esiletil atiyeti. Gelen sualleri cevapla. Bakıyoruz sorulara. Eyne teskunu? Nerede iskan ediyorsun? Ve men yeskunu ma'ak? Ve seninle birlikte kim iskan ediyor? Yani o da arkadaşın kim diyor. Eskunu fil mehce'i thâmini. Sekizinci binada iskan ediyorum. Ve yeskunu ma'i, ve benimle birlikte iskan ediyor. Talibani, iki öğrenci. Ehaduhuma, onlardan biri minel Filippini, Filipin'dendir. Vel aharu, ve diğeri min Fransa, Fransa'dandır. Bunlar odada üç kişi kalıyorlarmış arkadaşlar. İki de kem devran fil imareti lleti teskunuha. İskan ettiğin binada kaç kat bulunmaktadır? Diyorum ki fiha veya fil imareti ikisi de aynı anlama gelir. Bunu kısaltıyoruz burada. Hamsetu edvarin, beş kat vardır. Bu etkinlik bitti. Bir aşağıya geçiyoruz arkadaşlar. İki de imle il feraga fîmâ yeli, gelen boşluğu doldur. Bil kelimatil münasibeti mimma beynel kavseyn. Nasıl dolduracağız arkadaşlar? Parantez içindeki uygun kelimelerle birlikte dolduracağız. Siz buralar boşmuş gibi farz edin. Bir de fi gurfati, benim odamda erbaatu esirratin. Esirra arkadaşlar seririn çoğuludur. Yani dört yatak bulunmaktadır. Li erbaati tullabin, yani dört öğrenci için dört yatak bulunmaktadır. Şu noktaların normalde burada olması gerekiyordu. İki de bicanibi kulli seririn, her yatağın yanında hizanetun, dolap demektir arkadaşlar. Hazineden gelsin aklınıza, o da kapalıdır. Lil melabisi, elbiseler için dolap bulunmakta ve mektebun ve kursiyun lil culusi, oturmak için de sandalye ve masa bulunmaktadır. Yani her odada hem masa ve sandalyeleri var hem de dolapları var. Üçte sathul imarati vasi'un. Üniversitenin çatısı aslında bu teras anlamındadır arkadaşlar. Biliyorsunuz her üniversitenin çatısında oturmak için yerler vardır. Teraslar vardır. Ne diyor? Vasi'un, geniştir. Yes'adu ileyhi tullab, öğrenciler ona çıkar. Fil mesai, akşam olunca çıkar. Niçin? Liyestenşiku el hevâen nakiyye. Temiz nefes almak için oraya çıkarlar.
Dörtte lil imareti, binanın birçok nesi vardır arkadaşlar? Balkonları vardır. Ve bu balkonlar nasıl balkonlardır? Tudillu ala nokta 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 nazifetin muşecceratin. Temiz ve ağaçlı yollara bakan balkonları bulunmaktadır. Beşte teteellefu kullu imaratin min hamseti edvarin. Her bina beş kattan oluşuyor. Fi kulli devrin ve her katta hamsete aşere gurfeten on beş oda bulunmaktadır. Yani toplamda binada yetmiş beş oda bulunuyor diyor bizlere. Ve son olarak da likulli imaratin, binaların hepsinde linnazafeti, temizlik için ne vardır arkadaşlar? Ummalun, görevliler vardır ve muşrifun içtimai, o topluluğa bakan görevli anlamında. Yurt müdürü de diyebiliriz buna. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dörtteyiz. Rattibil cümelel atiye, gelen cümleleri tertip et. Niçin? Litukevvine minha fıkraten. O cümlelerden bir paragraf, bir fıkra oluşturmak için tertip ettikten sonra thumme a'id kitabeteha. Sonra onu tekrardan yazmamızı istiyor. Yani şuralara yazacaksınız arkadaşlar. Dört tane cümle. Ben sizin için yanlarına numaralarını yazdım. B'den başlayalım. Yeskunu Halidun fil gurfati. Halit iskan ediyor. Nerede? Fil gurfati, odada. Fil gurfati zâtir rakmi semaniyetin. sekiz numaralı odada iskan ediyor. Yani ilk başa bunu yazacaksınız arkadaşlar. Ve sonra D'yi ve ma'ahu, ve onunla birlikte selâsetun min zümelaihi, arkadaşlarından üçü vardır. Sonra C'ye geçiyorum. Ya'işûne hayâte ihâin ve teâvunin. Kardeşlik ve yardımlaşma hayatı yaşıyorlar. Çünkü orada o dört arkadaş kardeş gibi yaşarlar. Sürekli birbirleriyle teavun içerisinde, yardımlaşma içerisindedirler. Ama artık odada kalan öğrenci sayılarını ikiye düşürdüler. Belki ilerleyen senelerde bire bile düşürürler. Yani ne yardımlaşma kalıyor, ne komşuluk kalıyor, ne taavun kalıyor. Ve son olarak da Elif'i getiriyorum. Hum mutehabbune ve suada'u fi mehce'ihim. Onlar yurtlarında birbirlerini yani seviyorlar ve yurtlarında da mutlular. Siz buralara arkadaşlar sırasıyla yazarsınız bunları. Dörtte mâzâ tef'alu, ne yaparsın? Fil mevâkifit tâliye. Gelen durumlarda, bu mevkiflerde ne yaparsın? Şimdi burada üç tane durum vermiş. Bu durumlara biz kendimizi koyacağız ve o şekilde cevap vereceğiz. Bir de diyor ki zârake, seni ziyaret etti. Sadikuke, arkadaşın, fi mehce'ike, yurdunda arkadaşın seni ziyaret etti. Yani odana geldi. Diyorum ki urahibu bihi ve ukrimuhu. Ne yaparım? Onu karşılarım ve ona ikramda bulunurum. B'de vecette, buldun, evsahan mulqaten fi ardil mehce'i. Bu kaldığın mehce'de yerde atılmış bir miktar kir buluyorsun. Öyle diyelim. Ne yaparsın o durumda? Diyorum ki ehuzha, onu alırım ve eda'uha, ve onu koyarım. Fi selletil kumameti, çöp kutusuna koyarım. Ev Veya uhbiru ummalen nazafeti, temizlik görevlilerine haber veririm. Liyakumu bi tanzifiha, onu temizlesinler diye temizlik görevlilerine haber veririm. C'de dehalte girdin, gurfateke odana girdin. F girdikten sonra şemimte koku aldın, raihaten keriheten pis bir koku aldın. Ne yaparsın bu durumda? Diyorum ki eftehun nevafize pencereyi açarım ve ebhasu ve araştırırım, ararım an sebebiha. Bu kokunun, bu ha nereye dönüyor? Raihaten kerihaten bu kısma dönüyor. Bunun sebebini ararım. Bu koku neden geliyor diye. Ve koku sıkarım, hani odayı kokulandırırım diyorum. Çünkü pis kokuyor oda. Beşinci etkinliğe geçiyoruz. Het ver, esileten sorular ver, lil ecvibeti taliye. Gelen cevaplara sorular vermemizi istiyor. Normalde neydi arkadaşlar? İlk önce soruları veriyordu. Onları cevaplamamızı istiyordu. Şimdi cevapları vermiş. Bunlara uygun bir soru vermemizi istiyor. Bir de arkadaşlar yehtemut tullabu bi nezafeti mehce'ihim. Öğrenciler yurtlarının temizliğiyle önem gösterirler. Diyorum ki o zaman neyle önem gösterirler? Bime yehtemut tullabu fi mehce'ihim. Yurtlarında neyle ihtimam gösterirler? İki de yurattibu Sa'idun serirahu. Said yatağını düzenliyor, yani düzeltiyor. Ba'de nuhudihi minen nevmi. Uykudan uyandıktan, kalktıktan sonra. Ben de diyorum ki mâzâ yef'alu? Ne yapıyor? Sa'idun Said ba'de nuhudihi minen nevmi. Uykudan uyandıktan, kalktıktan sonra Said ne yapıyor? Ki cevapta bana yurattibu serirahu desin. Üçte cevapta yulqi Muhammedun el evsâha. Bu vesihten gelsin arkadaşlar aklınıza. Muhammed ilka ediyor, yani atıyor. Fi şuraya atıyor. Selletil kumameti çöp kutusuna atıyor. Peki Muhammed çöp kutusuna atıyorsa ben soruda ne diyeceğim ona? Muhammed nereye atıyor diyeceğim. Nasıl diyeceğim? Eyne yulqi nereye ilka ediyor, atıyor. Muhammedun Muhammed el evsaha. Muhammed kirleri nereye atıyor? Fi gurfati odamda mirvahatani kebiratani iki büyük pervane vardır, vantilatör vardır. O zaman iki büyük dediği için arkadaşlar diyeceğim ki kaç tane? Kem mirvahaten fi gurfatike. Odanda kaç pervane bulunmaktadır? Devam ediyoruz ve son olarak da yeskunu me'i benimle birlikte iskan ediyor. Fil gurfati odada selâfetullabin üç öğrenci. O zaman diyeceğim ki kaç öğrenci seninle birlikte kalıyor? Kem taliben yeskunu ma'ake fil gurfati. Kaç öğrenci seninle birlikte odada iskan ediyor? Bir sonraki etkinliğe geçiyoruz. Ecib anil esiletil atiyeti. Gelen sualleri cevapla diyor. Sorulara bakıyorum. Fi eyyi, burası yanlış olmuş arkadaşlar. Fi eyyi imaratin teskunu. Hangi binada kalıyorsun? Diyorum ki eskunu fil imarati thâmineti. Sekizinci binada kalıyorum. Ve mimme teteelleful imara. Ve bina neyden oluşuyor?
Diyorum ki ve teteelleful imaratu min hamseti edvarin. Burada kaç kattan oluşuyor demek istiyor yani. Beş kattan oluşuyor. İki de men yeskunu ma'ak. Seninle birlikte kim iskan ediyor? Ve min eyyil biladihum ve onların ülkesi biladı yani beldesi neresidir? Ve mâzâ yedrusun ve nerede okuyorlar? Ben de diyorum ki yeskunu ma'i benimle birlikte kalıyor. Talibani iki öğrenci. Ahadu mesmuhu Ahmedu. Onlardan birinin ismi Ahmet'tir. Ve huve minel Filipin ve o Filipin'dendir. Ve yedrusu fi kulliyeti şeriatı ve o şeriat fakültesinde. Yani biri Ahmet Filipinli ve şeriat fakültesinde okuyor. Vel aharu ve diğeri ismuhu Yunus. Adı Yunus'tur. Ve huve min Fransa ve o Fransa'dandır. Ve yedrusu fi kulliyetil hadisi ve hadis fakültesinde okumaktadır. Üçte men yuşrifu ala sekenik. Senin sekenini yani yurdunun müşrifi kimdir? Yani onu kim yönetiyor? Ve keyfe yuamiluk ve seninle muamelesi nasıl? Diyorum ki yuşrifu ala sekeni muşrifun. Benim sekenimi müşrif işraf ediyor. Muşrifun içtimaiyun ve yuamiluna ve bizimle muamele ediyor. Muameleten haseneten güzel bir muameleyle muamele ediyor. Fe yuhsinu ileyna ve bize ihsanda bulunuyor. Ve yusaiduna ve bize yardımcı oluyor. Dörtte sıf mehceak yurdunu anlat diyor bize. Ve ma yahtevi aleyhi ve onu ihtiva edeni de anlat. Yani birazcık yurdumuzda neler var neler yok onları anlatmamızı istiyor. Diyorum ki mehce'i vasi'un ve kebirun yurdum geniş ve büyüktür. Yeteellefu min hamseti edvarin beş kattan oluşuyor. Fi kulli devrin işrune gurfaten ve her katta yirmi oda bulunmakta. Ve deveratun arkadaşlar yani tuvaletler bulunuyor. Ve matabihu ve mutfaklar bulunuyor. Ve fi kulli gurfatin ve her odada şurfetun kebiratun büyük bir balkon bulunuyor. Çünkü eski binaları biliyorsunuz balkonları var. Neclisu fiha orada oturuyoruz yani balkonlarda. Beşte keyfe nasıl tehtemmune ihtimam ediyorsunuz. Bi nezafetil mehca yurdun temizliğiyle nasıl ihtimam ediyorsunuz? Yani özen gösteriyorsunuz. Neteavenu biz yardımlaşıyoruz, taavun ediyoruz. Ala nezafetil mehca'i yurdun temizliğine taavun ediyoruz. Fe nunazzifu gurafena ve odalarımızı temizliyoruz. Ve nada'u ve koyuyoruz el kamaime çöpleri fil mekani mekana. Ama nasıl mekan? El muhassası leha onlara ait olan yani çöp mekanlarına ne yapıyoruz? Çöplerimizi koyuyoruz. Altıda keyfe ta'işu nasıl yaşıyorsun? Ma'a zümelaike arkadaşlarınla birlikte fil mehce'i yurdunda arkadaşlarınla birlikte nasıl yaşıyorsun? Diyorum ki e'işu ma'a zümelai arkadaşlarımla birlikte yaşıyorum. Hayate ihain ve muhabbetin kardeşlik ve sevgi hayatıyla yaşıyorum. Yani onlarla bir kardeşlik içerisindeyim ve muhabbet yani sevgi içerisindeyim. yedide meta tenamun, ne zaman uyuyorsunuz? Ve meta testayqizun, ve ne zaman uyanıyorsunuz? Nenamu, uyuyoruz. Fissaatil hadiyete aşara leylen, gece saat on birde uyuyoruz ve nestaykizu ve uyanıyoruz. Kubeyle salatil fecri, sabah namazından hemen önce uyanıyoruz. Çünkü öğlenleyin de uyuyorlar bunlar arkadaşlar. Belki saat on birde yatıp sabah beşte kalkmak altı saat uyku yetmiyor olabilir ama öğlen saat birden saat üçe kadar kaylule yapıyorlar. Yani günde bir yedi sekiz saat uyuluyor. Ve sekizde mâzâ tef'alu, ne yaparsın? İzâ eratte, istediğinde, el istizkâra ve zümelâuke naimun. Bu vav arkadaşlar vavul haldir. Diyor ki arkadaşların uyurken tekrar etmek, o istizkar etmek istediğinde ne yaparsın? Diyorum ki uzakiru, ben müzakere ederim, yani tekrar ederim derslerimi, bihuduin, sessiz bir şekilde, onları rahatsız etmeyecek bir şekilde. Ev veya ehrucu, çıkarım, ve uzakiru fil mescidi, çıkarım mescitte derslerimi tekrar ederim. Ev veya fil mektebeti, kütüphanede tekrar ederim. İşte bu da adab-ı muaşerettir arkadaşlar. Toplum içinde uyulması gereken görgü kurallarıdır. dokuza geçiyoruz. Hel mehce'uke ba'idun aniş şu'beti. Şube neydi arkadaşlar? Mahetti. Senin yurdun mahede uzak mı? Diyorum ki la, hayır. Mehce'i, benim yurdum, leyse ba'iden anil ma'hedi. Mahede yani o dil enstitüsüne uzak değildir. Ve son olarak da keyfe tezhebu ila mahalli diraseti kulle yevmin. Her gün eğitim mahalline yani mahede nasıl gidersin? Diyorum ki ezhebu ila mahalli diraseti kulle yevmin. Her gün ders mahalline maşiyen, yürüyerek giderim. Ben yürüyerek gidiyordum. Siz buraya bir derraceti yazabilirsiniz bisiklet kullanıyorsanız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Diyor ki yedide ente, sen talibun, öğrencisin, fil camiatil islamiyeti, İslam Üniversitesi'nde, teskunu, iskan ediyorsun, fi sekenil camiati, üniversitenin yurtlarında da kalıyorsun. Bizim mevzumuz bu. Yani bu başlık altında yazacağız. Bir mevzu yaz. Tasifu fihi, ve orada anlat. Mehce'ake, yurdunu anlat. Müsteinen bil icabeti anil esileti sabikati. Geçmiş sorulardaki cevaplardan da ne yapacağız? Yardım alacağız. Gelin beraber onu okuyalım. E'addet, bu e'adde arkadaşlar hazırladı. El camiatu, üniversite öğrencilerine mehaci'a hadiseten, yeni yurtlar hazırladı. Tetevefferu fiha cemi'u mutallabatir rahati, Vel istikrari, istikrar ve rahat yani konfor, istirahat edebilmek için tüm gereksinimlerin karşılandığı ne yaptı? Yeni hadiseten arkadaşlar yeni demektir. Yani modern anlamında kullanılmıştır. Modern yurtlar hazırladı. Ve bezelet fi sebili zalikel gali ve nefis. Ve bunun için üniversite hiçbir masraftan kaçınmadı. Ve cehhezetha ve orada teçhiz etti. Yani donattı. Bi kulli ma yelzemu lazım olan her şeyi min hazaine lil melabisi gardıroplarla ve mekatibe lil kitabeti aleyha ve üzerinde yazı yazmak için masalar. Burada sıralardan bahsediyor biliyorsunuz. Her odada güzel ahşap bir masa ve sandalye bulunmakta. Ve kerasiye lil culusi aleyha. Toparlayacak olursak bu rahat ve konforu esirgememek için hiçbir masraftan kaçmayarak elbiseler için dolaplar ve masalar ve sandalyelerde ne yaptı? Koyarak o yurtları donattı. Yeteelleful mehca min hamseti edvarin. Yurt beş kattan oluşuyor. Fi kulli devrin her katta hamse aşarete gurfeten on beş oda bulunmakta. Lehu şurufatun müteaddidetun balkonları vardır. Tutillu ala şevari'a nazifetin ve muşecceratin. Temiz, ağaçlı caddelere bakan çeşitli balkonları vardır. Ve devam ediyor. Sathuhu nazifun ve vasi'un. Ve çatısı bu teras anlamına gelir arkadaşlar. Temiz ve geniştir. Yes'adu ileyhi tullabu. Öğrenciler oraya çıkarlar. Li yestenşikul havaen nakiyye. Temiz hava almak için çıkarlar. Ne oluyor? Çünkü gün boyu yoruluyorsunuz. Akşamleyin de alıyorsunuz çayınızı kahvenizi, çatıya geçiyorsunuz. Birazcık temiz hava alıyorsunuz, dinleniyorsunuz. Yani üniversite buna kadar düşünmüş arkadaşlar. Ve devam ediyor. Tekumu yapar. İmadetu şuunit tullabi. Öğrenci işleri dekanlığı bil işrafi ala mehaci'it tullabi dahilel camiati ve hariceha. Üniversitenin içinde ve dışında öğrencilerin yurtlarının ne yapar? Denetimini yapar. Ve ya'melu fi kulli vahdetin sekeniyetin. Bu kalınan vahde neydi? Yurt anlamındaydı arkadaşlar. Yurtların hepsinde amel eder. Kim amel eder? Kim çalışır? Ummalun, işçiler çalışır. Niçin? Lin nazafeti, temizlik için. Yakumune bi tanzifil mumerrati ve salati ve emames sekeni ve havlehu. Bu yurtların her birine yurdun önündeki ve çevresindeki yerleri ve koridorları temizleyen temizlikçiler tarafından Ne olur arkadaşlar? Hizmet verilir. Yehtemmu tullabu, öğrenciler ihtimam eder. Neye? Bi nazafeti gurafihim, odalarının temizliğine. Ve yeteavenune, ve yardımlaşırlar, teavun içindedirler. Fîmâ beynehum ala nazafetil mehce'i ve selameti tullabihi. Öğrenciler, öğrencilerin selameti ve yurtlarının temizliği konusunda aralarında ne içindedirler? Teavun, bir yardımlaşma içindedirler. Böyle de kısa bir paragraf okumuş olduk arkadaşlar. Siz tabi bunu böyle ekran görüntüsü alarak kitaplarınıza yazabilirsiniz. Ve son olarak da kelimeler kısmına geçiyoruz. El kelimatul varidetu fid dersi. Derste varid olan, derste işlediğimiz kelimeleri tekrardan alacağız. İlk önce isimleri alıyoruz. El imaratu bina demek. Bunun çoğulları imarat ve amair. Eddevru kat demek. Binanın katları var ya. Bunun çoğulu edvarun. Es-seriru yatak demektir. Bunun çoğulu esirratun. Eşşari'u cadde demek veya yol anlamına da gelir. Çoğulu da eşşevari' ve el müşrifu bu bina sorumlusudur. Müşrifi zaten hepiniz biliyorsunuz. Binanın ilk katında o binadan sorumlu bir müşrif vardır. Bunun çoğulu müşrifune. Es-süllem merdiven demektir arkadaşlar. Selalim de bunun çoğuludur. Şimdi fiil kısmına geçiyoruz. İstefkera tekrar etmek, yani dersi tekrar etmek anlamına gelir. Yestefkiru ihtemme önem verdi, ihtimam etti. Yehtemmu bunun mudari halidir. Saide çıktı, tırmandı. Ama biz mesela çatıya çıkarken tırmandık demiyoruz. Çıktık diyoruz. Yes'adu bunun mudari halidir. Rattebe tertip etti, düzenledi. Yurettibu mudari halidir. Nehada kalktı. Neydi? Uykudan uyanınca, uykudan kalkınca mudari hali de yenhadudur arkadaşlar. Şimdi bu üniteyle alakalı yardımcı kelimeleri de alacağız ve dersimizi bitireceğiz. El mehce yurt demektir. Çoğulu da mehaci. Sekenut tullab öğrencilerin iskan ettiği yerler, yani öğrencilerin yurdu. Devratul miye tuvalet demektir arkadaşlar. Bunun çoğulu devaratul miyah ama pek kullanılmaz bu. Genelde öğrenciler ne diyor? Hammam diyor buna. Ama hareme gittiğiniz zaman bu devratul miyeyi görürsünüz. Çünkü orada sular ne olur? Devr olur. Yani sular döner sürekli. Oradan böyle bir isim koymuşlar. El fina'u avlu demektir. Efniyetun da bunun çoğuludur. Mükeyyif zaten olmazsa olmazımız. Klima demektir arkadaşlar. Selletul kumame çöp kutusu. Ummalun nazafeti de temizlik görevlileri demektir. Ve böylelikle güzel kardeşlerim dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Kelimelerin ezberini yapmayı unutmayın. Eğer anlamadığınız bir şey olursa mutlaka bizleri haberdar edin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dua etmeyi unutmayın bizlere. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.